Bakın böyle bir alan işte.
<laughs>
<laughs> Anne çabuk. Silikon masaya aktı. Çabuk.
Tamam tamam.
Oo, nasıl cool böyle. Bak yani işte.
Ağacımı kırıyorsun.
Tamam hadi düzelteyim. Ay, vay canına. Çok güzel olmuş, mükemmel. Sen benimkine kaç yıldız veriyorsun anne? Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Çünkü bugün size çok enerjili, çok eğlenceli, çok keyifli bir etkinlikle geldik.
Yılbaşı etkinliği.
Evet, söyler misin Arven diyecektim demeden başladı. Hadi anlat bakalım.
Bakın böyle bir alan işte. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu hazırlıkları, ön hazırlıkları ben yaptım. Çünkü Arven o yüzden pek bilmiyor ne yapacağımızı. Yılbaşı ağacına süs hazırlayacağız arkadaşlar. Yılbaşı ağacı süslemesi için ayrıca bir video çekeceğiz. Ama bugün sadece yılbaşı ağacımız için örnek olarak birkaç tane süs modeli göstereceğim size.
Evet, evet ama yarın da yılbaşı videosu geliyor. Hatta ağaçla ilgili, yılbaşı ağacımızla ilgili.
Evet, yarın da inşallah ağaç süsleme ile ilgili bir video çekeceğiz arkadaşlar. Eğlenceli, keyifli, neşeli bir gün geçireceğiz. Ama
Anne çabuk. Silikon masaya aktı. Çabuk.
tamam geliyorum, sakin ol. Evet arkadaşlar, izlemede kalın. Çok güzel size ağaç süsleri göstereceğim şimdi nasıl yapıldığını. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, iki renk böyle bir telden alıyoruz. İsmini şu an unuttum. Çevirdim, ucunu bağladım. Daha sonra cetvelimi böyle araya sıkıştırıyorum. Bir daha çeviriyorum. Çıkarttım. Bakın. Bir daha aynısını yapıyorum. Bir daha çeviriyorum. Hadi makasla biraz kes şunu. Şöyle olsa.
Güvenli mi kalmışsınız?
Kes bakalım şuradan.
Elimi kesmemeye çalışacağım.
Kes.
Tam ortasında. A, B.
Hadi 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 hadi.
Olmuyor.
Makas kesmiyor. <laughs> Makas kesmiyor. Evet, şöyle bir ip arkadaşlar.
Şimdi silikonumuzu yapıştırıyoruz.
İkinci süsüm şöyle bir şey. Bunu daha önceden ben kestim vakit almaması için. Ölçüyü cetvelle kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ürün elde ettim. Bu da kareydi. Kenarlarından kestim. Bu şekilde fiyonk oluşturmaya çalıştım.
Süs. Benim yaptığım süsü alabilir miyim? Ah.
Evet arkadaşlar, bunları şerit halinde kestim ben. Şimdi yapıştırmaya başlıyorum.
Ay. Oo, nasıl kurdele? Bu dairede bozuk olmasaydı iyi olurdu.
Dur, onu da yapıştıracağım. Dur.
Bozuk olmasaydı iyi.
Hadi bana yardım et. Bunu böyle sımsıkı tut, iyice yapışsın. Bak şurayı. Bak. Orayı değil, bak şurayı. Getir parmaklarını. Hah, burayı böyle sık. Hah, hiç bırakma.
Bak. Ya yakıştı.
Teşekkür ederim.
Bana da yakıştı. En çok bana yakıştı ama.
Makas.
Gümüş renginden.
Evet.
Gümüş renginden bir daire yapmışsın. Aa, ondan okulda vardı.
Evet.
Bakın.
Şimdi bunu da silikonlayalım.
Bakın arkadaşlar. Bu bir papyon şu.
Kurdele anneciğim, papyon değil. Kurdela.
Kurdela.
Kurdela, kurdela.
İşte kurdelemiz arkadaşlar.
Evet, şimdi oldu. Hiç düşmez. Şimdi onu da buna. Tamam, yapıştı mı? Heh, tamam, çok güzel.
Burada.
Şimdi şu, ay yanlış.
Yıldız ışıkta parlıyorlar bak. Bakın.
Yamulmuş ya. Bu da güzel aslında. Niye öyle diyorsun? Kalbimi kırıyorsun.
İyi, tamam hadi düzelteyim.
Şaka yaptım aşkım. Hemen düzeltelim. Bak hemen onun gibi yapacağım.
Arkadaşlar annem
Bak şimdi bak. Bak şimdi hemen ona dönüşecek. Bak şimdi o nasılsa bu da ondan olacak. Bak şimdi. Bak.
ona benzedi.
Ondan oldu. İkisi de aynı oldu, gördün mü?
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Bir kırmızı alt, bir kırmızı gümüş, bir pembe gümüş.
Evet. Evet, şimdi çok basit bir süsümüze daha geçiyoruz arkadaşlar. 5 tane daire yaptım.
Anne bak burada bir şey var.
Silikon.
Silikon kurumuş.
5 daire koyu mavi, 5 daire. Aa, bunun bir tanesi nerede? Ha dur. Alt alta kalmış. 5 tane açık mavi yaptım arkadaşlar. 2 tane de şeritim var. Şimdi bunu 2'ye şu şekilde katlıyorum.
Bir tane şey.
Simli kısım içe gelecek. Katladım. Çok basit. Silikon sıkıyorum her yerine.
Ama ben ona dokunmamalıyım çünkü sıcak.
Sen şimdi bana ne yapacaksın biliyor musun? Bir koyu mavi, bir açık mavi. İkiye katlıyorum. Bunu yapıştırıyorum. Eşit gelecek şekilde.
Dur bir şöyle çevirsene bana doğru. Burası keke benzedi. Diğer kılıfından da kek, diğer kılıfında da diğerlerinin aynasından dizilmiş kek gibi. Aslında içinde kreması olmalıydı. Ay, vay canına.
Ya. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yapıştırdık.
Şimdi hop, oh, ta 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 ta.
Hop. Bakın. Ta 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 tam.
Açayım.
<laughs>
Elimden kaçırmayacağım. Hop.
Şimdi orayı da yapıştıracağız. Getir bakalım. Birleştireceğiz hepsini. Evet.
Ben kamerayı Sandım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şirin bir şey oldu ama daha işlemimiz bitmedi.
Evet, daha çok küçük.
Evet.
Bakın şimdi size bir oyuncakları göstereceğim. Bakın daha bundan bir şeyler yapacağız. Tabii değil mi anne? Bak şundan.
Hı?
Bundan bir şey yapacağız değil mi? Şu bunlardan.
Bilmem, bakacağız ne yapabiliriz.
Işıl ışıl parlıyorlar. Ama biz sadece bunlardan başladık önceden. Bak sana küpeler yaptım. <laughs>
Evet, küpe fikri de güzel.
Haydi olacak, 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 olacak.
Olacak olacak, bir tanesi kaldı. Onu da buraya.
Veriyorum. Yani 100.000 veriyorum.
Evet.
100.000.
Başarılı yani.
Hı hı.
Süper. Evet arkadaşlar, iki tane de böyle şeritimiz vardı.
Shit.
Şimdi bunu böyle yuvarlıyorum.
Ben de diğerini yapayım.
Dur, onun içine ip saracağız anneciğim.
İp mi?
Şimdi bunu bu içeriye doğru kapatacağım. Ama tabii tekrar bir silikon sıkmak lazım.
Yoksa yapışmaz.
Aynen öyle.
Oy. Elime düşecekti az kalsın. Yanacaktı elim. Az kalsın. Hop.
İşte bu. Tabii bunu yaparken kesinlikle büyüklerinizden yardım alıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok tehlikeli. Bakın ben elimi yaktım.
Acıyor tabii ki de arkadaşlar. Ben hiç elimi yakmadım. Anne az önce birazcık elim yandı. Silikon tabancasına biraz değdiği için biraz yandı.
Hı? Bunu da buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar bu benim. Daha yeni yapmıştım. Ben biraz
Arven'in
çok güzel olmuş, mükemmel. Sen benimkine kaç yıldız veriyorsun anne?
100 yıldız veriyorum.
Ben de seninkine 100.000 veriyorum.
Oo, seninki daha çokmuş. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Çok güzel oldu.
Hı.
Bak böyle iple dolamaya çalıştım ama oldu. Bakın arkadaşlar, bu da benim süsüm. Şunlardan diğer süsleri. Bu da giderek güzelleşiyor her şey.
Evet, bunu da yuvarladık arkadaşlar.
Hani var.
Kulp kısmı.
Hani öyle yapmayacaktım?
Ama içine bunu koyduk ya. Bunu koyarak yaptık. Onu demek istemiştim.
Anne lamba gibi oldu.
Evet, bunu da silikonlayacağız. İç kısımlara sürelim silikonu.
Ve sonra ağacımızı süsleyeceğiz.
Güzel güzel süsler yapıyoruz.
Tabii bugün değil, yarın.
Elime yapıştı.
Ellerim hala baksana.
Evet anneciğim. İşte böyle, böyle güzel bir süs.
Ben bir gösterebilir miyim arkadaşlar?
Hadi göster bakalım.
Bakın böyle bir şey. Aynı tam bir lamba. Ben de buna senin numarandan veriyorum. 100.
Teşekkür ediyorum. Beğendiniz mi arkadaşlar? Bence çok tatlı oldu ya. Çok da eğlenceli. Ama bitmedi. Devam ediyoruz. Şimdi şirin mi şirin sarı renkli bir şey yapacağız. Bu bir daireydi arkadaşlar.
İstersen kulaklığımı takabilirsin.
İstemiyorum. Teşekkür ederim.
Ben de o zaman sandalyemi şöyle asayım.
Evet, bu arada arkadaşlar kullandığımız malzeme Eva. Eva diye geçiyor kırtasiyelerde. Simli Evalar bu şekilde.
Bakın arkasında biraz şey var. Onu oradan çıkartabilirsiniz. Makasınızdan kesip.
Evet, bazıları arkası yapışkanlı oluyor, bazıları da yapışkansız. Bizde her ikisinden de vardı. Şimdi arkadaşlar dairemi kestim, ikiye böldüm. Bunu bu şekilde birleştiriyorum.
Ben de diğerini yapayım mı?
Ve yapıştırıyorum. Yapabilirsin.
Ben bir tanesini... Aa, altın sarısı.
Aşkım ama bir koluma değmezsen.
Anne altın sarısı oldu elim. Baksana bu altın sarısı. Görmüyor musun? Altın sarısı bunun adı.
Bunu böyle tut. Bak böyle kırma ama, tamam mı? Şöyle yan yana yapışmaları lazım bunların. Şu şekilde. Heh.
Üçgen.
Bunu da yapalım aynı şekilde.
Bakayım. Anne bak. Tamam, şöyle biraz kurumayı beklesin.
Evet, yapıştırıyoruz bunları. Bu şekilde.
Arkadaşlar ben birazdan geliyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kestim. Bir köşesi yuvarlak oldu. İkiye katlayıp yapıştırıyorum. Tam ortaya. Burası ayrık bakın. Yapıştırdım. Şimdi bu kısmı katlayıp
Aa, ne? Papyon mu?
Hı?
Papyon mu?
Papyon değil.
Yani küçük küçük kalpler de yapacağım ben.
Yap bakalım.
Sonra da yılbaşı.
Nasıl bir şey, nasıl bir söz yani anlayamadım.
Böyle etiketler falan yapıyorum. Bunu açmak da bayağı bir zor anne. Bunu okulda yaparken hiç zorlanmıyordum aslında.
Bak.
Aa, ne güzel oldu.
Evet, daha da güzel olacak. Evet arkadaşlar, bakın bu da son hali yaptığımız kanatlı meleğin. İnciler dizdik kenarlarına. Yılbaşı ağacımız için yaptığımız süslerin ikinci videosunu da çekeceğim. Onu da diğerinde izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.